Mesela bizim önümüzde iki yol var. İki yola ayrılıyoruz. Birisinden gidiyoruz. Görüyoruz ki her adım başında bir çare, aciz bir adam bulunur. Zalimler hücum edip malını, eşyasını gasp ederek kulübeciğini harap ediyorlar. Bu örneği çok güzel verebiliriz aslında bu zaman, değil mi? Filistin'den çok güzel bir örnek veririz yani. Filistin'deki kardeşlerimiz zulme uğruyorlar, değil mi? Bazen de yaralıyorlar. O zulmedenler yaralıyorlar, öldürüyorlar, yaralamıyorlar. Öyle bir tarzda ki acınacak haline sema ağlıyor. Semadan ağlamalar, inlemeler geliyor. Nereye bakılsa hal bu minval üzere gidiyor. Nereye bakılsa, nereden bakarsak bakalım orada acı çeken kardeşlerimiz var, değil mi? Doğu Türkistan'da. O yolda işitilen sesler zalimlerin gürültüleri. Ne olabilir bu zalimlerin gürültüleri? Bombaları. Filistinli kardeşlerimize attıkları o bombalar, mazlumların ağlayışları olduğundan umumi bir matem, bir yas o yolu kaplıyor. İnsan, insaniyet cihetiyle gayrın elemiyle mütellim olduğundan. Bak, insanlık cihetiyle biz başka şeylerin yaşantısından mütellim oluyoruz, değil mi? Şu an bak biz Filistin'deki kardeşlerimiz için hep üzülüyoruz, ağlıyoruz, yaşlar döküyoruz, dualar ediyoruz. Hadsiz bir eleme griftar olur diyor bak. Halbuki vicdan bu derece teellüme tahammül edemediğinden o yolla giden iki şeyden birisine mecbur olur. Şu an ne demiştik? Sosyal medyanın getirdiği sebepler itibariyle biz dünyadan öyle bir haberdar oluyoruz. Cebimizde çıkartalım, açalım sosyal medyayı. Ta Afrika'dan olsun, Türkiye'den olsun, Brezilya'dan olsun insanlara yapılan tecavüzleri, Filistinlere yapılan o zulümleri, Doğu Türkistan'daki o zulümleri dahi biz duyabiliyoruz, görebiliyoruz, değil mi? Bunları gören halk, insanlar ne diyor? İnsanlık bitti. Şimdi güzel şeyler oluyor mu? Dünyada oluyor, değil mi? Ama bizim önümüze bir şeyler koyuyorlar. Bunu bir şeyler koyanlar kim? Medya. Şimdi düşünelim. Şöyle bir şey düşünelim. Bir medya hesabı düşünün. Bir insan onu takip ediyor. O medya, sosyal medya ilan yapanlar, yani haber yapan o ne diyeyim bir hesap diyelim. Hep kötü şeyleri haberdar ediyor. İşte şuradaki kişiye tecavüz edildi, şuradaki kişiye silahlı soygun yapıldı, şurada şöyle oldu, burada böyle oldu derken ne oluyor insanın, o insan takip eden o insan ne diyor? Ya şuna bak ya, dünyanın çivisi çıkmış. Artık yaşanacak bir hal değil burası diyor. Peki 6 milyarlık bir nüfusta böyle şeylerin yaşanması normal, gayet doğal mı? Doğal. Peki bu dünyada, bu yaşamış olduğumuz bu dünyada da doğal mı? Doğal. Çünkü dünyayı yaşayan bir felsefe var. Medeniyet diye bize sundukları o Avrupa'nın, Batı'nın bize sunmuş olduğu bir felsefe var, bir yaşantı var.
Bu yaşantı olduğu için böyle haberler, böyle sesler hep çıkacak. Peki İslam'ın felsefesi ne? İslam'ın bize sunmuş olduğu reçete ne? Biz hep şu an yüzyıllardır biz Avrupa'nın reçetesiyle iaşemizi temin ediyoruz. Avrupa'nın reçetesiyle biz yaşantımızı gideriyoruz. Avrupa ne derse, nasıl bir önümüze bir mutluluk, sahte mutluluk sunarsa biz onu kabul edip o sahte mutlulukla mutlu olmaya çalışıyoruz, değil mi? O iki yoldan bir yola baktık. Ya insaniyetten tecerrüt edip, bak iki şeyden birisine mecbur olur diyor bu birinci yolda. Ya insaniyetten tecerrüt edip, yani o bütün o almış olduğu haberler, kötü haberler, o zulümler. Adam diyor ki üstad, ya insaniyetten, insanlıktan tecerrüt edip çıkıp ve nihayetsiz bir vahşeti iltizam ederek öyle bir kalbi taşıyacak ki kendi selametiyle beraber umumun helaketi onu müteessir etmesin. Yani kendisi mutlu olsun da başkası ne yaşıyorsa yaşasın. Benim hiç umurumda değil. Bunun için ne olmak lazım abi? İnsanlıktan çıkmak lazım. İnsan olmamak lazım. Veyahut kalp ve aklın müktezasını iptal etsin. Kalbini, aklını çıkarsın. Bir nevi hayvan olsun. Ey sefaat ve dalalete bozulmuş ve İsevi dininden uzaklaşmış Avrupa. Deccal gibi bir tek gözü taşıyan kör dehan ile ruhu beşere, beşerin ruhuna bu cehennemi haleti hediye ettin. Bak bize hediye ettiler. Sonra anladın ki bu öyle ilaçsız bir illettir ki insanı âlâ inliğinden, en yüksek mertebeden esfeli safiline, hayvandan da daha aşağıya atar. Hayvanatın en bedbaht derecesine indirir. Bu illete karşı bulduğun ilaç muhakkaten iptal his, hissi iptal etmek. Nedir? Uyuşturucuya girmek. O iptal his hizmeti gören cazibeler, oyuncakların ve uyutucu hevasat ve fantezileriyledir. Senin bu ilacın senin başını yesin. Yiyecek. Yiyor da zaten. Şu an ünlülerin çoğunluğu bu ilaçtan kullanıyorlar. Artık elde ettiği her şey var. Her şeyi elde ediyor. Artık ne yapıyor? Hissini iptal etmek istiyor. Uyuşturucuyla kendi hissiyatını, içinde oluşan o cehennemi yok etmeye çalışıyor. Unutmaya çalışıyor. Unutmak istediği için o uyuşturuculara giriftar oluyor. İşte modern felsefenin getirmiş olduğu, modernizm altında bize sunulan, Avrupa'nın bize sunmuş olduğu bu hayat, bu reçete bu. Seni bildiğin hayvan statüsüne indirip hayvanın aldığı lezzetleri senin de almanı bekleyerek, o lezzetlerden senin de lezzet ummanı bekleyerek böyle bir hayat sana yaşatmak istiyor. Yani senin bedeninin ihtiyacı olan bütün lezzetleri önüne sunuyor. Sunduğu lezzetler geçici. Yani nefsin istediği şeyler. Geçici. Geçici olduğu için de bir yerden sonra artık insanın ruhu bağırıyor. İçeride cehennemi yaşadığından dışarıdaki sahte cennet bile ona yetmeye başlıyor. Artık buna dayanamayan insan ya intihar ediyor ya da kendisini uyuşturuyor. Uyuşturucularla kendisini Tatmin etmeye çalışıyor. İkinci yol ki Kur'an-ı Hakîm'in hidayetiyle beşere hediye edilmiştir. Şöyledir. Görüyoruz ki o yolun her menzilinde, her mekanında, her şehrinde bir Sultan-ı Adil'in ve müstakim askerleri ve her tarafta bulunuyorlar. Geziyorlar. Ara sıra o sultanın emriyle o askerlerin bir kısmı terhis ediyorlar. Silahları, atlarını ve miriyle, yani devletin eşyalarını alıyorlar. Onlara izin tezkeresini veriyorlar. O terhis olunan neferler, yani görevinden alınan neferler, çendan ünsiyet ettikleri at ve silahların teslim alınmasından zahiren mahzun oluyorlar. Bu nasıl bir örnek? Şimdi bu neferler terhis ediliyor diyor görevden. Bu hangi nefer? Biziz abi. İnsanız. İnsan olarak bizlerin bir görevden terhis ediliyoruz. Nedir? Ölüm denen şey artık geldiğinde artık hayattan, dünyadan terhis edilip bir kabre doğru yolculuğumuz başlıyor. Ve diyor ki zahiren mahzun oluyor. Bu bizim dünyadaki olan mallarımız gittiği için zahiren mahzun oluyor. Fakat hakikat noktasında terhisten müferrah olup, çünkü varacağı yer öyle bir yer ki dünyayı unutturacak bir yer. Sultanın ziyaretine ve padişahın payitahtına dönmesi ve padişahı ziyaret etmesi cihetinden gayet memnun oluyor. Artık terhis olmuşsun, dünya meşgalesinden kurtulmuşsun, artık Rabbinin huzuruna çıkacaksın. O çıkacağın huzur tabii bizim yaşayacağımız, Müslümanların yaşaması gereken bir hayattan sonra yaşanacak bir huzurdan bahsediyoruz burada tabii. Bazen terhis memurları acemi bir nefere rast geliyorlar. Nefer onları tanımıyor. Silahını teslim et diyorlar. Nefer diyor, ben diyor padişahın askeriyim. Onun hizmetindeyim. Sonra onun yanına gideceğim. Siz neci oluyorsunuz? Eğer onun izin ve rızasıyla gelmişseniz göz baş üstüne geldiniz. Emrinizi gösteriniz. Yoksa çekiliniz. Benden uzak durunuz. Benim sultanımdır. Yani ben sultanımdan başka kişiden emir almam. Belki bendeki nefsim ve silahım malikimin emanetidir. Yani o sultanın emanetidir. Emaneti muhafaza ve sultanımın haysiyetini himaye ve izzetini vikaye için size baş eğmeyeceğim. İşte o ikinci yoldaki medar surur, yani mutluluk ve saadet olan binler ahvalden bu hal bir numunedir. Sair ahval, yani diğer ahvaller sen kıyas et. Bütün o ikinci yolun seferinde tevellüdat namında sevinç ve şenlikle bir tahşidat ve sevkiyat askeriye vardır. Ve vefiyat namında sürur ve mızıkla ile terhisat askeriye görünüyorlar. Yani ikinci yolda biz neyi gördük? Her tarafta sultanın askerleri var.
Onlar kol geziyorlar. Ve şehri bir kaostan ziyade bir yönetim, adil hakimin yönetimi bizi karşılıyor. Ve bir terhis olunacağımızda da o terhis olunacağımız yer yaşadığımız yerden ala ala üstün. Varacağımız yer de çok güzel yer. Bunu bilen bizler, biz olan o Müslümanlar bunun farkında olduğumuz için bu böyle düşünceler bize çok uzak değil aslında. Ama bilmeyen insanlar için dünyada bile cehennemi yaşıyorlar. Bizler yaşadığımız sıkıntıları elbet bir yere bağlıyoruz. Bağladığımız yerin sonunda inşallah ya cenneti göreceğiz ya Rabbimizin rızasını kazanacağız. Ama diğer o gayrimüslimlere geldiğimizde, yani Avrupa'nın vermiş olduğu felsefede, reçetede sadece insanı dünyada mutlu edecek, yani sahte mutlulukla oyalayacak şeyler var. Peki İslam'ın reçetesinde ne vardı? Ne demiştik? Bir şeyin iyi veya kötü olduğunu biz nasıl anlarız? Bir şeyi iyi demekle iyi olunur mu? Veya kötü demekle kötü olunur mu? Bunu ayırt etmemiz gereken bir yer var. Ey ikinci bozuk Avrupa! Senin çürük ve esassız esasların bir kısmı şunlardır ki en büyük melekten en küçük semeye kadar, yani en küçük balığa kadar her bir zihayat kendi nefsine maliktir ve kendi zatı için çalışır ve kendi lezzeti için çabalar. Ne demek istiyor? Her yaratılan o bitkinin, hayvanın kendi nefsine maliktir. Yani kendisini idare eder diyor. Ve kendi zatı için, kendisi için çalışır diyor. Ve kendi lezzeti için çabalar diyor. Onun bir hakkı hayatı var. Gaye himmeti ve hedefi maksadı yaşamak ve bekasını temin etmektir. Yani yaşantısını temin etmektir. Ve Halık-ı Kerim'in keremi düsturlarından ve erkan-ı kainatı kemal itaatle imtisal eden düsturu tevavünle nebatat hayvanatın imdadına, hayvanat insanların yardımına koşmasından tezahür eden o umumi kanunun rahimane, kerimane cilvele cidal zannedip, savaş zannedip hayat bir cidaldir diye ahmakane hükmetmişsin. Yani insanların, hayvanatın birbirini yemesi, birbiriyle savaşması, hep bir şeylerin çabasında olması. Değil mi? Biz bir sabah başlıyoruz, çalışmaya başlıyoruz, akşama kadar evimize rızkımızı götürmeye çalışıyoruz. Ve bütün bunların neticesine şöyle bir hüküm vermişler. Hayat bir cidaldir, hayat bir savaşmaktır, hayat bir mücadele etmektir diye ahmakane hükmetmiş. Bu tabiri de ben çok duydum bu arada. Yani hayat bir mücadele, mücadele etmemiz lazım. Ekmek aslanın ağzında, değil mi? Acaba o düsturu tevavünün cilvesinden olan zerrat-ı tamiyenin kemal-i şevkle beden hücrelerinin gıdalandırılması için koşmaları nasıl cidaldir? Nasıl çarpışmaktır? Belki o imdat ve koşmak kerim bir Rabbin Emriyle bir tahammüldür. Yani bedendeki o zerratların, maddelerin çarpışıp birbirlerine koşmaları, o rızık getirmeleri nasıl bir cidaldır, nasıl bir çarpışmadır? Hep kaos değil de hep bir şeyin, sanki bir şeyin emri altında gidilmesi nasıl bir cidal olabilir? Hem çürük bir esasın her şey kendi nefsine maliktir. Her şey kendi nefsine maliktir. Yani her insan, her bir hayvan kendi kendine teşekkül eder. Kendi kendine bir nevi ilahtır diyor yani. Kendi ilahıdır diyor. Hiçbir şey kendi nefsine malik olmadığına kati bir delil şudur ki esbabın içinde en eşrefi, yani yaratılmışların içinde en eşrefi, en değerlisi ve ihtiyar noktasında en geniş iradelisi insandır. Değil mi? İnsana verilen o teçhizatlar bütün yaratılmışların üstündedir. Halbuki bir insanın düşünmek, söylemek ve yemek gibi en zahiri efal ihtiyaresinden yüz cüzünden onun desti ihtiyarına verilen ve daire iktidarına giren yalnız meşkük bir cüzdür. Böyle bir en zahir fiilin yüz cüzünden bir cüzüne malik olamayan, yani yemeğine ne diyordu burada? Yemek, söylemek, düşünmek, böyle şeyden en zahir fiilin cüzünden diyor, bir cüzünden malik olamayan nasıl kendine maliktir? Şimdi yemeğini dahi temin edemeyecek durumda olabiliyoruz bazen. Konuşabilecek durumda olamıyoruz değil mi? Bir hastalık geliyor, konuşamıyorsun. Bir hastalık geliyor, göremiyorsun. Bir hastalık geliyor, duyamıyorsun. İhtiyacını gidermek için tuvaletlere koşuyorsun değil mi? Hep bir ihtiyaç halindesin. Kendi kendine malik olan bir insan, haşa kendi kendine ilah olan bir insan böyle şeylere muhtaç olmaması lazım. Böyle en eşref ve en ihtiyarı en geniş, bu derece hakiki bir tasarruftan ve temellükten eli bağlanmış bulunsa, yani böyle ihtiyaçlardan eli bağlanmış bulunsa, sair hayvanat ve cemaat kendi kendine maliktir diyen, yani bu bütün hayvanlar kendi kendine maliktir diyen hayvandan daha ziyade hayvan ve cemaattan daha ziyade camit ve şuursuz olduğunu ispat eder. Yani bunu felsefe ediyor burada. Felsefede de bir durum vardır yani. İnsanı da hayvanat mertebesine indirir. Hayvan gibi muamele eder yani. Hayvan gibi araştırır yani bir nevi. Evet. Seni bu hatayı atıp vartıya düşüren bir gözlü dehandır. Yani harika menhus. Zekandır o kör dehan ile. Bak burada kör dehadan bahsediyor. Her şeyin halıkı olan Rabbini unuttu. Bak felsefe burada neyi çıkarttı? Bir yaratıcıyı çıkarttı. Mevhum bir tabiata istinad etti. Yani tabiat yaratmıştır. Doğanın eseridir bunlar dedi.
Asarını esbaba verdin. O yaratılmış şeyler esbaba, perdelere verdin. O Halık'ın malını batıl mabut olan tağutlara teslim ettin. Şu noktada o dehan nazarında her zihayat, her bir insan tek başıyla hadsiz adaya karşı mukavemet etmek ve nihayetsiz hacatın, yani ihtiyacatın tahsiline çabalamak lazım geliyor. Yani insanın içindeki o bütün maddelerin kendisi iaşe etmesi lazım. Yani ben bu elimi hareket ettirirken bütün bu atomları hükmetmem lazım. Gözümü hareket ettirirken gözümün içindeki bütün atomları hükmetmem lazım. Ve zerre gibi bir iktidar, ince tel gibi ihtiyar, zail lema gibi şuur çabuk söner. Şule gibi. Bir hayat çabuk geçer, dakika gibi bir ömürle o hadsiz adaya, hacata karşı, yani ihtiyaca karşı. Halbuki o bir çare zihayatın, yani yaşayan canlıların sermayesi binler matluplarından birisine kafi gelmiyor. Musibete giriftar olduğu zaman sağır, kör esbaptan başka derdine derman beklemiyor. Kör dehandan bahsetmiştik burada. Ne demiştik? Bir şeye bilmediği halde kötü diyen insan cahildir bir nevi. Bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor ama bilmediği halde o şeye kötü diyor. O kişi İslam'ı bilmiyor, İslam'ı araştırmıyor. Araştırsa da kör dehasıyla, kör aklıyla bakıyor, bir kusur aramaya çalışıyor, meal okuyor, hadislere bakıyor, bunlar bize nasıl geldi diyor ve karşısında ne diyor? Bu diyor kötüdür, bu gidilecek yol değildir diyor. Kendi nefsinin isteklerine boyun eğerek bir hayat geçiriyor. Ben diyor bir yaratıcıyı kabul etmiyorum diyor ama kendi nefsini ilah ettiği için kendi nefsine bir ilahlık muamelesi gösteriyor ve bütün hayatını tek kalan, yani başka bir hayat olmayacak, bütün hayatını o ilahı kabul ettiği nefsine adıyor. Sonra diyor ki ben diyor bir yaratıcıyı reddetmekle nasıl cehenneme gidebilirim? Geçenlerde bir arkadaş böyle geldi sordu yani. Bir tane sevdiği haram sevdalısı var. Kendisi felsefeci. Felsefe okumuş. Öyle bir soru soruyor. Ya diyor dünyada diyor ben o kadar iyilik yapacağım, güzellikler yapacağım. Bir diyor ben diyor Allah'ı reddettim diyor. Nasıl cehenneme gidebilirim? Oysa ki diyor karşımda bir Müslüman var, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor diyor. Kötülükler yapıyor, günahlara giriyor diyor ama kabul ediyor Rabbini diyor. Bu adam diyor bir nevi cennete girecek bir şekilde diyor. Ben bunu nasıl kabul edebilirim diyor. Halbuki böyle baktığımızda, bu meselelere de böyle baktığımızda bütün hayatını nefsine adadığı için ve bütün kainatı kendi kendine oluşturduğunu sandığı için, yani Allah'ın yarattığını kabul etmeyerek bütün kainatı esbaplara, perdelere verdiği için aslında bir nevi cehenneme müstahak oluyor. Çünkü sen o red Bir red edersin ama bütün kainatı reddettiğin için, yani Allah'ın yarattığını reddettiğin için o cehenneme hak kazanıyorsun. Nasıl ki bir apartmana bombalar döşeniyor. Bombalar döşendikten sonra bir tuşa basıyorsun. Bir tuşa bastıktan sonra o bütün bina çöküyor. Ve diyorsun ki ben bir tuşa basmakla bina çöktüyse ben ne yapabilirim? Ben sadece bir tuşa bastım. Halbuki sen hayır. O bir tuşa basarak bütün binayı çökerttin. Ve sen o bir Allah'ı reddederek bütün kainatı kendini dahi içine alarak reddettiğin için cehenneme griftar oluyorsun. Bizim cenahımızı, Müslümanları hayatın boyunca anlayamadığın için dışarıda zahiren cenneti yaşayıp içeride cehennemi yaşıyorsun. Biz de böyleyiz aslında. Biz de kendi hayatımızda Müslümanlığımızla, kendi bildiğimiz kadar Müslümanlığımızla bir hayat yaşıyoruz. Yani kendi bildiğimiz kadar Rabbimizi biliyoruz. Kendi bilgimiz kadar Peygamberimizi biliyoruz. O yüzden az bilgi çok iş yapmaz. Ne kadar bilirsek, Rabbimizi ne kadar tanırsak, onun isimlerini ne kadar tanırsak o kadar ibadete koşa koşa gider. O kadar bu hayır işlerine, bu sohbetlere katılır. Daha da çok Rabbimizi anmaya, onun yolunda yollanmaya inşallah daha da çok gayret ederiz. O yüzden tanımak çok önemli. Ve birbirimize de hatırlatmak çok önemli. Belki bu meseleleri, işlediğimiz hep bu sohbetteki meseleleri çoğumuz biliyordur. Ama bilmek yetmiyor. Hep tekrarlamak da gerekiyor. O yüzden inşallah hep beraber burada kendimize sahip çıkalım, birbirimize sahip çıkalım. Ve cennette inşallah bir gün buluştuğumuzda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kevser suyundan ikram olunduğunda bize beraber burada bulan kardeşlerle oturup beraber bir şeyler içer, muhabbet ederiz inşallah yani. Allah razı olsun dinlediniz. Allah rızası için El Fatiha.